I'm definitely the best chef in the world.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar çok ses çıkarmayın. Sessiz olun, biz duymaması lazım. Yemek yiyecek galiba. Evet arkadaşlar, kötü cadı yemek yiyecekti ama sıcak diye masaya bıraktı. Ona güzel bir tuzak kuralım mı? Çünkü o çok kötü biri. Kedileri kilitliyor eve, biliyor musunuz? Evet, kedileri kilitliyor. Çok kötü davranıyor onlara. Gelin ona beraber bir ceza verelim. Ama bizi görmemesi lazım. Bizi görürse çok kötü yapıyor. Tuzak kurmuş. Çocuklar içeri girmesin diye, görüyor musunuz? Ben şimdi buradan atlarım ki. Of, oh, ayağım ayağım. Ah kötü cadı, görürsün sen. İntikamımı alacağım senden. Tuzu gördünüz mü arkadaşlar? Evet, benim aklıma geleni düşünüyorsunuz değil mi? Siz de aynı şeyi düşünüyoruz. Bence de bu tuzu alalım ve cadının yemeğine koyalım. Görürsün sen. Ondan sonra sen kusarsın bunu yersen. Tuzlu tuzlu yiyemez ki. İyi, yemek de hiçbir şeye benzemiyor. Ne koymuş ki içine?
Ah, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Döktü. Arkadaşlar geliyor geliyor, çıktı galiba. Görüyor musunuz? Sol üst köşede nerede olduğunu gösteriyor. Ve koşalım, çıkmamız lazım. Kaç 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 kaç. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, evden çıktık. Ama bizi bahçede yakalayabilir. Buradan da çıkalım. Kapısını kapatalım. Ve gidiyor. Şimdi beraber izleyelim.
Ooh, yummy, yummy, yummy.
Görürsün sen şimdi. <laughs>
It tastes so bad.
Kusarsın işte böyle kusarsın. Yaşasın.
This will always be my favorite.
Arkadaşlar şimdi de televizyon mu izliyor? Ne gösterdi bize?
Oh!
Aa, kafasına döktük. Şu an hapşuruyor arkadaşlar. Kafasına ilaç döktük. Hapşuruyor şu an. Toz alerjisi varmış galiba. Hala hapşuruyor. Oh olsun sana. Sen misin kedilere kötü davranan?
Not again.
Bir daha girelim mi arkadaşlar? Bu sefer ne yapsak acaba? Hii, yine tuzak kurmuş, merdivenden yukarı çıkıyor. Hop atladım. Arkadaşlar. Aa, geliyor geliyor. Kaç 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 kaç.
In my
Bırak beni, bırak, bırak beni. Pis cadı, bırak beni.
This will always be my favorite show.
Yakalandık arkadaşlar. Çok kötü yakalandık. Yine televizyon izliyor ya.
This will always be my favorite show.
Görürsün sen, televizyonunu parçalamaz mıyım ben seni, görürsün sen. Bence de televizyonu parçalayalım arkadaşlar. Bozalım mı televizyonunu beraber? Alalım intikamımızı. Ay, boğazımı çok kötü sıktı. Çok acıdı canım ya.
Sen kedilere kötü davranıyorsun, sen kedilere. Hem çocuklara kötü davranıyorsun. Çocukları da kilitliyor biliyor musunuz? Çocukları çok korkutuyor. Nereye gidiyor ki? İçeri girmeyelim. Sessiz olalım arkadaşlar, bizi görmesin. Yine sinirlenmiş. Pis cadı. Görürsün sen. Gitti galiba. Bakalım mı pencereden görebilecek miyiz acaba nereye gittiğini? Görünmüyor arkadaşlar. Girelim mi? Camdan mı girsek? Neyse kapıdan girelim. Kapıdan daha yakın televizyon odasına. Ne yaptı ki o? Nerede duruyor? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar nerede durduğunu? Geliyor. Uy, korkuyorum. Altıma yapacağım lan korkudan. Gerçekten çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Oynamak isterseniz tavsiye ederim. Ama bence oynamayın, korkarsınız. Korkaklar oynamasın. <laughs> Altınıza yaparsınız gerçekten. Şu an ellerim titriyor. Kaçtım geri. Geliyor vallahi geliyorlar. Hmm, Ne yapıyor? Hey, esnedi. Hava almaya çıkmış. Halte, halte. Nereye gidiyorsun halte? Geliyorum. Bekle beni, geliyorum. Parçalayacağım televizyonunu. Görüyor musunuz arkadaşlar nereye gidiyor ki o? Televizyon odasına mı gidiyor yoksa? Yine yakalanmayalım. Durdu. Sesimi mi duydu yoksa? <gasps>
What should I wear to the masquerade party?
Evet ilerliyor. Galiba duymadı bizi.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ne yaptı? Elbiseye bakıyor. <laughs> O elbiseni de yırtacağım seni. Görürsün sen. Nasıl sıktı benim boğazımı? Ha, yukarı çıktı. Evet arkadaşlar galiba yukarıya çıktı. Artık girebiliriz içeriye bence. Tuzak kurmuş bir de. Hain cadı seni. Ay ay ayağım ayağım ayağım. Pis cadı. Evet arkadaşlar T V room yani televizyon odası. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Ya.
I will get you now, Rat, and skin you alive!
Yine sıktı boğazımı. Cadı kadın nasıl korktum. Görürsün sen. Sen görürsün şimdi. Kapının arkasına saklansam. Görür mü beni? Nerede şu an acaba? Üst katta mı? Arkadaşlar televizyonunu parçalayacağım ben ona şimdi, alacağım intikamımızı. <laughs> Çok kötü sıktı boğazımı. Ses çıkarmamam lazım. Görürsün sen yaşlı teyze seni. Çok kötü bir teyzesin sen. Yaşlı teyzeler evinde otururlar, televizyon izlerler, örgü örerler. Geliyor arkadaşlar, aşağı indi geliyor. Sen de öyle çocukları kilitliyorsun, çocukları dövüyorsun, kedileri kilitliyorsun. Pis cadı. Evet arkadaşlar şu an nerede acaba? Nereye saklansak bilemedim.
Çok sinirli bakıyor. Çok ters biri. Çıkalım mı arkadaşlar? Evet şu an arkadan görüyorum. Bizi görmemesi lazım. Şuraya saklansak. Çıkalım bence birazcık. Bizi görmesin. Evet oturdu kitap okuyor. Ne yapalım arkadaşlar? Geri dönelim mi? Ay, çok korktum. Ayaklarım titriyor. Altıma yapacaktım lan. Çıktı bak, çıktı dışarı çıktı. Geliyor. Nereye gidiyor ki? Ay dış kapıyı açık bıraktım. Görmese bari kaçalım. Kaçalım, saklanalım arkadaşlar, bizi fark etmesin. Nereye gidiyor? Bahçeye gitti. Ne yapıyormuş? Ey ey ey, haspam spor yapıyor bir de. Hmm, teyze sen spor yapma boşuna, erimezsin sen. Erkek gibi kadın nasıl baba yiğit. Omuzlara bak. Sanki kas çalışmış. Teyze teyze. Yaktın beni teyze. Alacağım intikamımı senden. Görürsün sen.
I will get you now, rat, and skin you alive!
Gelme. Kaçamadım yine. Tamam teyze, özür dilerim, bırak beni. Görürsün sen. Şimdi görürsün sen şimdi. Üç sefer. Üç sefer sıktı boğazımı arkadaşlar, gördünüz mü? Çok korktum. Aa, levye mi o? Levyeyi alalım mı arkadaşlar? Kıralım mı? Ay geliyor vallahi, geliyor gene. Ne yapsak ki? Nereye gidiyor acaba? Saklansak mı? Arkadaşlar şu an galiba yukarıda. Etrafta görünmüyor ama. Çıkalım mı? Riske atmayalım bence. Ya. Tam da levyeyi alıp kıracaktım televizyonla. Nereye gitti acaba? Görürsün, o televizyonu parçalamaz mıyım ben? Bütün intikamımı alacağım senden. Görürsün sen. Kötü cadı seni. Kötü teyze. Ay arkadaşlar nereye gitti? Üst katta şu an aşağı inecek galiba. Evet arkadaşlar çıkalım mı? Ay, çok korkuyorum. <laughs> Altıma yapacağım oğlum. Ben korkuyorum lan. İniyor vallahi, aşağı iniyor. Geri çıkalım bence. Riske atmayalım.
This will always be my favorite show.
Yine televizyon izliyor. Ben o televizyonu parçalamaz mıyım? Görürsün sen. Benim adım Muzo ise ben o televizyonu parçalarım. Kalte, kalte, kötü kalte. Kötü kalplisin sen. O kediyi de kurtaracağım senden. Arkadaşlar bu arada bir tane kedi sesi duydum içeride, biliyor musunuz? Üst katta. Bir tane kediyi içeriye kilitlemiş. Ya. Yemek de vermiyordur, su da vermiyordur bu. O kediyi de kurtaralım olur mu beraber? Bir sonraki levelde de gelin birlikte kediyi kurtaralım. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun, takip edin. Bir sonraki bölümde birlikte kediyi kurtaralım. Evet bence bu levyeyi alalım gelmemişken. Parçalayalım televizyonu, kaçalım. Pardon. Paramparça oldu. Oh olsun sana. Kaçalım arkadaşlar. Bizi görmeden kaçalım, kaçalım, Kaçalım. Aldık intikamımızı. Oley be, yaşasın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takip edin. Bütün levelleri birlikte geçelim. İntikamımızı beraber alalım. Kötü kalpli teyzeden. <gasps> Gidiyor vallahi. Şu an televizyon odasına gidiyor. Yüzünü çok merak ediyorum seni. <laughs> Surata bak surata, köfte hor. Köfte gibi yüzün var zaten.
No! What happened to my T V?
Nasıl çirkin duruyor.
My favorite show was about to start.
Oh sana, oh oh oh. Canıma değsin. Kırdım ya.